Hemen bugünün ikinci Skype bağlantısını gerçekleştirelim. Savaş Çorlu'yla. Savaş, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi, yayınlar.
Çok teşekkürler. Hemen başlayalım. İlk sorumu sorayım. Galatasaray milli arayı nasıl geçirdi ve Adana Demirspor maçına nasıl hazırlandı?
Bir defa e, yani liderle oynayacak. Geçtiğimiz haftalarda hem Konyaspor'u hem Gaziantep'i Spor Kulübü'nü yenerek o zirvedeki hem zirveyi hem de zirvenin altındaki takımların yerini değiştiren Galatasaray çok moralli. Milli arada Okan Hoca takımla yakından ilgilendi, oyuncularla yakından ilgilendi. Milli takımdan dönecek oyuncular var. Her ne kadar e, Yunus, Kerem gibi e, on bir oynayan isimler moralsiz dönecek olsa da tabii orada milli takımda yaşananlar milli takımda kaldı. Okan Hoca bu oyunculara da adeta bir terapi yapacak. Hazır olmaları için önlerinde tabii ki bir üç dört günlük süre var. Bu süreçte takımla beraber çalışacaklar. Ama genel itibariyle bakıldığı zaman milli araları e, çok fazla sevmezler futbol severler. Fakat Galatasaray için bu milli ara iyi geldi. Neden iyi geldi? Icardi gibi, Juan Mata gibi e, maç eksiği olan oyuncular vardı. Bunlar için bir hazırlık maçı alındı bilindiği üzere. İstanbulspor'la oynanan maçta Juan Mata çok e, net bir şekilde iyi bir performans sergilemişti. Beklenenden daha iyi performans sergiledi. Bu kadar hazır olduğu beklenmiyordu. İstanbulspor maçında en çok konuşulan isim oldu. E, İstanbulspor maçından sonra da Okan Hoca'nın Juan Mata ile özel görüşmeler, idmandaki özel çalışmalar yaptırıyor. Ben e, Adana Demirspor maçında Juan Mata eğer karşılaşmaya ilk on birde başlarsa benim için sürpriz olmaz. Beklenen süre aslında bir sonraki maç olan Kayserispor maçıydı. Çünkü Adana Demirspor maçından sonra Galatasaray bay haftasına giriyor. Ama e, İstanbulspor maçında Juan Mata öyle bir performans sergiledi ki takım içindeki gençlerle tecrübeli oyuncuların uyumu olsun. Okan Hoca'nın antrenman e, maçlarında, antrenmanlardaki görüntüsünde takımdaki o moralin üst seviyede olduğunu çok net görebiliyoruz. Bana göre bu sezonun Galatasaray en zorlu maçlarından bir tanesi olacak. Hatta derbi haftasına denk gelmemiş olsa ligin en güzel e, maçı olacak diyeceğim yedi sekiz haftalık dilimde. Ama bu haftanın e, derbi de dahil ben en güzel maçlarından bir tanesinin olacağına e, Galatasaray, Adana Demirspor Galatasaray maçının aday olduğunu çok net söyleyebilirim. Moraller yerinde, Okan Hoca'nın keyfi yerinde. E, zaman zaman yedi maçlık dilimde iyi oynamadan kazandığı maçlar oldu. Ama şey olarak, seviye olarak Galatasaray ilk kez çok e, ligin en formda ve zorlu rakibine karşı gücünü de daha yukarı çıkartmak zorunda olduğunu da göstermek istiyor Galatasaray.
Milli arada Icardi'nin özel hayatında çok konuştuk, tartıştık Savaş. Ee, acaba Adana Demirspor maçında Gomis mi, Icardi mi, ne dersin?
E, Gomis mi Icardi mi derken orada Mertens'i görürsek şaşırmam. Çünkü gerçekten bu haftaki on biri çok merak ediyorum. Bunu e, Cuma günü son olarak e, öğrenip Cuma akşamı son taktik idmanında göreceğiz. Belki Icardi mi Gomis mi derken bir bakmışız ki Juan Mata orta sahada, Mertens forvette. Okan Hoca'nın e, şu üç dört günlük idmanda her şeyi deneyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü Adana Demirspor'a bir sürpriz yapmak istiyor. Az önce de ifade ettim. Juan Mata'nın bize kırk beş dakikalık dilimde İstanbulspor karşısında oynadığı futbol bu karşılaşma için çok önemli sinyaller verdi. Bir bakmışız ki Juan Mata on birde, o zaman orta sahada da Sergio Lucas Torreira ikilisi çok iyiydi. Oraya bir sefer e, Juan Mata'yı monte edersek Icardi mi Gomis mi derken e, Mertens'in de birkaç haftada tam yerinde oynamadığından dolayı performansını sergilemediğini iddia ediyorduk. Bir de bakmışız ki forvet orada. Çünkü Adana Demirspor'un çok geniş bir orta sahası var. Dolayısıyla orada e, yani eski sisteme göre söylüyorum Fatih Hoca tabii dört altı sıfırlı bir sistemle çıkarsa belki forvetsiz Adana Demirspor'u durdurma ihtimali olur. Çünkü gerçekten orta sahası çok kalabalık. Hücum oyuncuları çok iyi. Onyekuru gibi, Belhanda gibi, e, Ndiaye gibi önemli silahları var. Öbür taraftan bakıyorsun Asamoah gibi e, gerçekten de birbirinden önemli hücum oyuncuları var. Orta sahası çok güçlü. Okan Hoca böyle bir sürpriz yaparsa benim için açıkçası şaşırtıcı bir durum olmaz. Onu da iki üç gün sonra göreceğiz ama Adana Demirspor karşısında bu sezonun en farklı on birini göreceğiz. Çünkü yedi haftalık dilimde sevgili Ezgi, e, ligde on biri en rahat sayabileceğimiz takım Galatasaray'dı. Fakat eksiği olan oyuncular döndü, sakatlar döndü. Bundan sonra Okan Hoca tıpkı Jorge Jesus gibi bizi şaşırtabilir. Belki onun kadar altı yedi hafta, şey altı yedi tane birden değil ama her hafta iki oyuncu, üç oyuncu değiştirerek bizleri şaşırtabilir bu on bir konusunda.
Yunus Akgün'e kısa bir parantez açalım istersen Savaş. Geçen sezon özellikle Galatasaray maçında sergilediği performans da çok ön plana çıkmış ve sezon boyunca da bu performansı devam ettirmişti. Şimdi acaba eski takımı Adana Demirspor karşısında da o beklenen patlamayı yapabilir mi Yunus?
E, tabii şimdi orada birçok oyuncuyla beraber oynadı. E, yedi haftalık dilimde evet beklenen patlamayı yapamadı ama Adana Demirspor maçı karşısında yapabilir mi derse Adana Demirspor'un orta sahası da savunması da çok oturmuş. E, bundan önceki rakiplerde daha zayıf rakiplere karşı da o beklenen patlama yapamadı. Neden olmasın? Ama işi kolay değil. Gerçekten de e, yeniden ifade ediyorum. Orada öyle bir orta saha var ki gerçekten de geçtiğimiz sezonun en önemli oyuncuları. Oraya Onyekuru'yu dahil etti. Ndiaye var. E, Belhanda var. E diyorsun, bakıyorsun, e, hücum hattına bakıyorum. Asamoah var, Zuba var, Gudersen var. Yani Adana Demirspor'un gerçekten çok güçlü bir kadrosu var. Hem önü hem gerisi hem ortası. Dolayısıyla taraftar desteği de çok önemli. O camiayı bilen bir Yunus Akgün var. E, şu ana kadar belki de Senin de ifade ettiğin gibi yapamadığı patlamayı Adana Demirspor karşısında e, yapabilir. Beklenti o yönde ama e, çok kolay bir maç olmayacak. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü'nü yenerek e, liderlikten ettin. Konyaspor'u yenerek liderlikten ettin. Ama o beklenen futbolu sergilememişti. Rakip çok güçlü olmuş olsa da bu sezonun belki de en güzel futbolunu oynayarak oradan galibiyetle de ayrılabilir. Beraberlikle ayrılabilir. Futbol bu. Mağlubiyet de olabilir. Ama Yunus Akgün için e, özel bir maç olacak. Bir tarafta yetiştiği kulüpten Adana Demirspor'a gelip iki dönem orada forma giymişti. Tekrar Galatasaray'a büyük umutlarla döndü. E, Yunus Akgün'ü tanıyan bir savunma oyuncuları var. Çok iyi de anlaştığı takımda mesela Samet Akaydın var. E, Yunus Akgün'ün zaman zaman maç içinde tutacağı bölümler var. Yine aynı şekilde kanat oyuncuları. Ee, Yunus Akgün'ün orada oynamış olması hangi takım için avantaj dersek bunu maç günü göreceğiz bakalım. Ama Yunus Akgün'den o beklenen patlamayı ben de bu maç mı olur, daha sonraki maçlarda mı olur? Ciddi anlamda Yunus Akgün, Kerem e, kanatlarındaki patlamayı bir türlü göremedik biz açıkçası.
Peki Savaş Çorlu, çok teşekkürler verdiğin bilgiler ve değerlendirmelerin için. Sana güzel bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Galatasaray'ı da Savaş Çorlu'yla değerlendirdikten sonra kısa bir ara verelim ve saat başında yeniden görüşelim. Yol durumuyla Sabah Spor'unda üçüncü ve son saate başlıyoruz. Evlerinden çıkmaya hazırlanan izleyicilerimiz ya da bizleri A Spor Radyo'dan takip eden dinleyicilerimiz için İstanbul trafiğindeki anlık duruma gelin şöyle bir bakalım. yüzde elli altılık bir yoğunluk olduğunu görüyoruz değerli izleyenler. Yine yoğun diyebileceğimiz bir sabah bugün. Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerde her iki köprüde de klasik bir sabah yoğunluğu olduğunu söyleyelim. Tem Kınalı Kavşağı Çerkezköy yönü trafik kazası nedeniyle tüm şeritler trafiğe kapalı, kazaya müdahale ediliyor. Trafik akışı D yüz Silivri kavşağından sağlamaktadır uyarısı var. Bir diğer uyarı ise O üç yüzyıl anıt mezar arasında yoğun bir trafik olduğu şeklinde değerli izleyenler, tekrar edelim. Sabah dokuz itibarıyla İstanbul'da yüzde elli altılık bir trafik yoğunluğu var. Yol durumunu aktardıktan sonra gelişmelerle devam edelim ve bu saate Ziraat Türkiye Kupası'yla başlayalım. Zira Ziraat Türkiye Kupası'nda ikinci tur heyecanı bugün başlıyor değerli izleyenler. elli sekiz takımın mücadele edeceği turda heyecan yine her zaman olduğu gibi A Spor ekranlarında yaşanacak.